Şimdi hocam hepimiz hayatımız yaşarken belli kişilik özelliklerimizle, belli öğrenmelerimizle yaşıyoruz. Doğuştan bu yaşımıza kadar getirdiğimiz birçok kazanım bizim belli bir kişiliğimizi, onun özelliklerini oluşturuyor. E, hayatın inişleri çıkışları içinde tabii ki de hepimiz çeşitli stres, anksiyete anları yaşıyoruz, zorlanıyoruz, e, bazen pes etme noktasına kadar geliyoruz. E, bu sorunların hepsine bir kişilik bozukluğu demek yanlış olur. Tabii. Hayat zaten kusursuz bir yer değil, olmak zorunda da değil. Değil tabii. Bizler ona bir şekilde adapte olma, yeteneklerimizi geliştirme ve uyumlanmakla e, sorumluyuz. Yaradılmış ve tabiatımızın böyle bir görev, ödevi var. Ancak e, kişilik özelliğimizin dışında artık hayatı dar eden işlevsiz kılan, bizi çalışmaktan alıkoyan, arkadaş aile ilişkilerimizi bozan anlar vardır ki burada bir kişilik bozukluğu arayabiliriz. Ortada bir organik ya da psikolojik bir bozukluk kaynaklı hayatımızı yaşamamızı engelleyen bir sorun var. İşte burada bozukluktan konuşabiliriz. Bunlara biz kişilik bozukluğu diyoruz ve kişilik özelliklerimizden ayırıyoruz. Bipolar bozukluk ise tüm yönleriyle bir kişilik bozukluğu olarak değerlendirme yanlış olur. Bu bir psikiyatrik bozukluk ve genetik kökeni var ve bir şeker hastalığına benzetirsek daha iyi anlarız. Yani biyolojik bir altyapısı var. Çok ciddi bir biyolojik altyapısı var. Şeker hastası bir insan şeker yoksunluğu ya da çok şeker tükettiğinde nasıl biyolojik re, reaksiyonlar veriyorsa ve e, hayatı zorlaşıyorsa aynı şekilde bipolar rahatsızlık içinde bu geçerlidir. Tedavisi çok kolaydır. E, tanısı zordur. İlacı ve ilacı disiplinli ve düzenli hayat boyu kullandığı zaman şeker hastalığındaki gibi bir disiplin ve düzene girer bu kişiler. Zaman içinde terapilerle, destekleyici çalışmalarla içgörü de kazanılır tabii. ve hayat daha kolay hale gelebilir. Yani bu bipolar hastalıkların veya ona benzer sıkıntısı yaşayan kişilerin özellikle biyolojik ve tıbbi sorun olanların tabii ki psikiyatr, psikolog Kesinlikle. koordinasyonu artı benim sizin anlatımlarınızdan hani o kişinin baş edebilmesi için kendisinin ve yakınlarının onunla evli olan veya onun bir akrabası, yakını, annesi, babası olan kişilerde de psikoloğa gelerek psikolojik Kesinlikle. yardım ve terapatik süreci birlikte koordineli sürdürebilirler. Benim böyle bir oğlum var ama biyolojik veya psikolojik şöyle bir sorunu var. Bana düşen ödev, görev, sorumluluk nedir? Kesinlikle. Değil mi diğer burada türlü kafayı yiyecek Kesinlikle. farklı bir konu olabilir burada buyurun buyurcam ee, bipolarlarda genelde bir e, rahatlama isteği oluyor yani ee, ne gibi e, rahatlayayım kendimi iyi hissedeyim e, e, aslında e, çift e, bir reaksiyon var ortamda bir taraftan e, <laughs> duru, e, şey aşırı neşe hali olabilme manik ihtimali dönem. varken manik evet. dönem. E bir taraftan da depresif sorgulama bir dönem oluyor. Aslında e, depresif sorgulama dönemindeyken e, belki mantıklı düşünüyor olabilir. Eğleneyim, biraz rahatlatayım kendimi. Bu mantıklı bir çıkarım olabilir. E, bu şikayet olmaması gerekiyor. Bunun bir şikayet olmaması gerekiyor. Belki durumunun farkında eğlenmek istiyor. Yani bir şeyler aşırı bir öfori, aşırı bir duygu durumu yaşamak istiyor. Bir e, arkadaşlarıyla bir eğlence yerinde bu durumu içindeki agresyonu aktarmak istiyor. Boşaltmak istiyor. Bir boşalım. Bir duygu durumu yaşamak istiyor. Belki bunu bilinçli yapıyor. ha Eğer böyleyse e, burada da bilim biraz e, kendisiyle de çelişebilir. E, bunu yapmak gerekiyor. E, yapılması gereken şey e, bir, bir çok masum bir istek. O agresyonu boşaltmak istiyor. Buna işte mu sunsa sunum orada evet, e, evet. doğru olmayınca mesela kişi diyor ki çocuk e, ergense diyelim. E, burada bu kadar ödevim var. Sen niye gidiyorsun? İşte orada bir altyapısını hazırlaması gerekiyor. Sorumluluklarını yerine getirip 10 gün sonra, 15 gün sonra ya da bir hafta sonra ben eee duygu mu boşaltmak detoks için gideceğim. O etrafındakiler o anda sonraki öncesindeki sorumlulukları düşünerek bir sonuca ulaşıyorlar. İzin veriyorlar ya da vermiyorlar. Bu Yani iyi evet. bir altyapı lazım. Bu, Madem evet. kişinin isteği masum, o zaman sunum çok önemli. Bu haklı bir istek ergenlikte mi problem oluyor? Ee, burada bir evet, aşırı. de oluyor. Mesela kişi e, hiçbir sorumluluk e, şeyini e, yerine getirmiyor diyelim sonunda hafta sonu eğlenmek istiyor. Sen hak ettin mi diyorlar. Halbuki o zehrini ya şöyle olacak. Yaşa ondan sonra hakikaten şey yap su istimal etme. Hani madem bir işe yarayacak, bir işe yarayacak izin veriyorlar. Sonra ona rağmen sorumluluklarını yerine getirmezse bir kadın olabilir, bir yetişkin olabilir, bir iş adamı olabilir, bir çalışan olabilir. Suistimallere karşı halkımızın ve ailelerimizin refleksi çok yüksek, tepkisi. Anlatabildim evet, mi? Anladım. Yani ben de diyorum ki sizin bu söylemenizden hani haklı e, detokslar olur, terapiye gitme olur, tatile çıkma olur. Onun planlamasını iyi yapalım. Çünkü haksızlıkta çok yüksek tepki verirken haklılıktaki o ambiyansı, o seremoniyi, o plan programı niye yapmayalım ki? Yani kötüler e, hakikaten psikolojik bozukluğun dışında cidden karakter kişilik ve kasten suç işleyip veya şey yapan kişiler organizasyonu e, bir e, poliste emniyette organize işler diye bir birim var yani çeteleşme işte gruplaşma e, terör e, örgütü kurmada bu kadar ustalarken iyiler ve masum insanlığa kendine detoksa faydalı e, ...eğlence olur... E, ...rafting olur ne bileyim... ...her türlü adrenalin ve... ...detoks olayını bu terapide olur... ...grup terapi organizasyonu da bir... E, ...toplu... E, ...detoks olma... E, ...satanist... E, ...toplu intihar... E, ...töreni düzenleyebiliyor... ...ama masum ...işte kendini detoks rahatlama şey yapanlar... E, ...yapamıyor bunu... ...yani bir yerde hata yapıyoruz... ...bunu da bulmak lazım... ...demek ki profesyonellerden yaşadığımız ruh halinin, his, duygu durumunun, düşünce durumunun bir bilgisini alıp nasıl baş edeceğimizi öğrenip nasıl sunacağımızı bir organizasyon şeklinde bilmek lazım diye bir kanaat oluştu. Diğer türlü kişinin yaşadığı mani dönemini etrafındakiler bilmezse, o eşlik tam böyle müzik dans bilmem ne eşlik edemeyecekler onu sapıttı diyecekler veya döneme girdi he, manik bir döneme, döneme girdi <laughs> takılıyor iyice kafayı kırdı diyecekler ee, az önce Atakan Bey dedi ya bir sorgulama bir sürece girince depresif ruh halinde. senin dünyada kimler var sen neye kafaya takıyorsun o da diyor ki bunlar beni anlamıyor ya ya kedisi rahmetli olup, ben artık böyle diyorum yani çünkü sonuçta o da bir canlı depresyona giren bir şey var. Danışanım oldu. Ben onun gerekli yaz sürecinin yaşamasına işte eşlik ettim. Kedinin cenaze töreninden tut, işte nereye defnedildiğinden tut onları anladım. Yardımcı oldum Allah'tan. Çocukluğum köyde geçti. Hala bir kedimiz var. Onu bir bildiğimizden. Şimdi psikologlar da öyle. insan psikolojisine baya bir yol alırken ya e, hayvan psikolojisiyle alakaları yok. Halbuki psikologların tanımında var bu. Yani anlatabildim O zaman demek ki arkadaşlar hakikaten gerek bizim bu televizyon programlarımızın olsun, gerek seansların olsun direk e, terapistlerin vaka paylaşımları olsun hepimize birçok şey katıyor. Sadece kuru ansiklopedik bilgiyle kalıp Kesinlikle. sadece tanımı papağan gibi şey yapmakta e, kalmamak lazım. Şey yap, yani uygulamasını da yönelmek lazım. Şimdi kim der e, hani böyle bir bir polar bozukluğu veya herhangi bir psikolojik sorun faydalarını yani. Atakan Bey çıkmış. İyi ki hastalık var. İyi ki faydası faydaları var çünkü gibi bir söylemde bulunuyor. Faydaya dönüştürme fırsatı var diyor.